Aşşarabı vücut hırkanı onunla yıkar. Şaraban tahura. Cennet alada Allah aşkları bunu içeceklerdir. Burada cennet var. Orası da müminler için aşk makamı bir cennet ala gibidir. Bu nereden gelir? Resulullah Efendimiz'e gelir. Nereden gelir? Cenab-ı Hak'tan Resulullah Efendimiz'e geliyor. Feyzi ilahi, aşk şarabı. Oradan da mürşid-i kamiller geliyor. Oradan mürşide bağlı olan müritlere aktarma olur. Feyzi ilahi, aşk şarabı. O zaman vücut hırkanı onunla yıkıyor. <clears throat> Vücut iki kısım. Bir anasır vücudumuz var, şu. Bir de ruh-u sultanımız var içeride. Onun giymiş olduğu bir hırkayı yıka. Bu vücut hırkasının kıymeti yok. Bu haftada bir defa yıkarsın. E, terin gider işte o kadar. Esas gönül alemindeki vücut hırkanı yıka. Meleki vücudun, ruhu vücudun hırkasını yıka. Hırkadan bırak, temizle. İşte bunu yıkadığın zaman o zaman o muhabbetullah olan zata kuvveti tecelli eder. Buyur.
Aşk tecelli edince vücut dağını parçaladığını bil. Sakın ağyar kapısını çalma.
Allah, sen ne zaman diyor bu yıkadın, o zaman diyor ağyar kapısını çalma demesi. Başkalarına müracaatını yapma. Hem dünyevi hem uhrevi. Rabbine dön. Ondan iste, her şeyi ondan iste. Ehlullah'ın adeti budur. Hiçbir zaman bir şeyi kimseden umut etmezler. Ne maddede ne diğerlerinde. Sırf İlahi ente maksud ve rızauka matlub. Bütün gönül aleminin Rablarına dönmüşlerdir. Her ne kadar zahirler insanlardansa da hareketleri <laughs> zahirler. Fakat içinden hiç insanlara hiçbir kuvvet olmadığını anlamışlar. Ancak kuvvet Bismillahirrahmanirrahim, Rahman ve Rahim olan Allah'ımızın olduğunu anlamışlar. İç alemden, Rablarından irtibatını kesmezler. Evet, buyurun.
Eski hırkayı ateşe vermedikçe, bir mürşidi kamile meyyit gibi teslim olmadıkça bekanın zevkini alamazsın.
Allah. Eski hırka avam hırkası. Tarik-ı aliye girmeden evvelki avam hırkasını aşk ateşiyle yakmadıkça ondan sen o zaman tekamül edemezsin. Aşk ateşiyle eski hırkaların niyetlerini, arzularını hepsini bırak. Dönüş yap. Eski ahbabı yaranlarını terk et. Eskiden herkesin bir ahbabı yaranı vardı. Onlar avamdı. Onların kelamları acayipti. Daima şahvani dünya kelamıdır. Onları terk etmedikçe tekamül edemezsin. İşte vardır. Siz gittikçe onların yanına, onlar sizi masiva boyasıyla boyarlar. Durmadan eski hali sirayet eder. Allah korusun biraz da feyiz alamazsan tekrar tarikat-ı aliyeden avamlığa düşersin ki bu hüsrandır.
Üstazım Hacı Bekir Bisali rahmetullahi aleyh buyurdu ki, tarikattan geri dönmek, tarikatı terk etmek, minarenin şerfesinden bir insan atıverdığını göz önüne alın. Harap olur, külçe olur.
Allah Allah.
Ya tarikatı bırakıp da sonunda böyle. Biz bunları çok gözümüzden gördük. Bırakanları terk eden büyük bir hüsran, iptila, musibet, Allah muhafaza, namazı da bırakıyorsun o kişi. Ya onun için dikkatli olalım. İşte biz ne yapacağız? Bu dönüş yapmamak suretiyle mütevazı, alçak günü. Hani Yunus Emre diyor ki, ey birader kendine göre bir dost ara bul. Dost ara, dost. Allah dostu ara. Ondan haşır neşir ol. Allah dostuyla.